Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Osmaniye bölgesinde hizmet vermekte olan Hasan Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. GOLDAY Banyo ailesi olarak sizleri ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Kısaca kendimden bahsedeyim. Adım Hasan Hüseyin, soyadım Akın. iki bin bir Osmaniye doğumluyum. Aslen Malatyalıyım. Beni bu sektöre yönelten şey babamın zanaatı oldu. Zanaatını daha da ileri seviyelere taşımak için bu sektöre yöneldim. Babam bu sektörde otuz iki senedir faaliyet göstermekteydi. Şu anda ise firmamızda müdür olarak faaliyetlerine devam etmekte. Bizim GOLDAY Banyo firması olarak asıl hedefimiz dünya çapında üretimler yapıp dış pazarlara açılıp dış pazardaki dövizi ülkemize çekmektir. Bizim daha sonrasındaki hedefimiz ise daha kaliteli bir ürün hizmeti için daha büyük tesis kurup, daha üst düzeyde üretimler yapıp, daha çok insana ekmek yedirip Türkiye ekonomisine katkı sağlamaktır.
Peki Hasan Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetler ne yöndedir?
Burada vermiş olduğumuz hizmetler Osmaniye'de zaten e, tek banyo dolabı üretimi yapan e, firmayız.
Müşteri memnuniyetiniz ne yönde, size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Müşteri memnuniyetimiz biz e, verdiğimiz gün, verdiğimiz saatte ürünlerimiz orada olmaktadır. Ee, hiçbir problemimiz yoktur. Karşı tarafta aldığımız yorumlar olumlu bir şekilde bize gelmektedir.
Hızlı ve kaliteli hizmetler sunuyorsunuz. Peki kaliteli hizmetlerinizden biraz bahseder misiniz? Ürünlerinizin e, kalitesi ne yöndedir?
Ürünlerimiz birinci kalite ürünler kullanılmaktadır. Tamam. Ürünler paketlenmiş ve hazır bir şekilde e, müşterimize temin edilmektedir.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Osmaniye İlk Sanayi Bölgesi'nde hizmet vermekteyiz. İnternet sayfamız GOLDAY alt tire, e, banyo seksen olmak üzere oradan ulaşabilirler.
Burada kaliteli ve güvenilir hizmetler veriyorsunuz Hasan Bey. Peki programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Kaliteli hizmetin tek adresi bura diyoruz. Herkesi bekliyoruz. Bir çay içmeye de bekliyoruz. Ee, teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Değerli izleyicilerimiz sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir markayla birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.